Vallahi atmosfer mükemmel. Taraftar takımdan şampiyonluk bekliyor. İnşallah yolun sonu, sezon sonu şampiyonluğu garantileyeceğiz inşallah.
Bu şehir birinci ligi hak ediyor. Uzun zaman sonra ilk defa birinci lige bu kadar yakınız. Umarım bu şehir şampiyon olur ve üst ligleri hak eder.
Çok önemli bir gün. Tarihi bir gün desem yeri. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani şampiyonluk yolunda bu adım bizim için inanılmaz bir virajdı. Bugün on beş bin içeride, on beş bin dışarıda, otuz bine yakın taraftar bugün stadın etrafında, stadın içinde mükemmel bir ambiyans, tertemiz bir oyun, iki gol. Yani bak adaletli olunca goller de geliyor, sarı kartlar da geliyor, görüyorsunuz. Bunlara çok değinmeyeceğim ama Batman Petrolspor hak ettiğini aldı bugün. Fazlasıyla aldı. Buradan sizin aracılığınızla tüm taraftarlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Lig daha yeni başladı. Tadını çıkarın, keyfini çıkarın. Hedefimiz birincilik.
Yetmişiyle yağmur çamur.
Bugün de çok iyi hazırlandık. Hani kazanacağımızı biliyorduk. O inançla çıktık. Çok şükür galip geldik. Artık maçlara adım adım şampiyonluğa yaklaşıyoruz. Her maç özgüvenli çıkıyoruz. Zaten arada bir puan fark var. Ben yürekten inanıyorum. Bu şehir zaten bu şampiyonluğu bugün hak etmiştir.
Çok mutluyuz. Bugün en e, ciddi rakibimiz Sarıyer iki sıfır net bir galibiyetle yendik. E, taraftarımıza değinmek istiyorum. Müthiş bir taraftar vardı. Bu yolun sonu Allah'ın izniyle şampiyonluk olacak. Kalan yedi maçımızı da kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Bu taraftar, bu şehir her şeyin en güzelini hak ediyor. Allah nasip ederse inşallah biz de şampiyon olacağız.
Hepimiz bir olunca ne kadar güzel bir zafer aldığımızı gördük. Tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Takıma teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.